Göz alabildiğine uzanan ormanlık bir arazide, yüzyıllardır kimsenin ayak basmaya cesaret edemediği bir malikane vardı. Malikane, yerel halkın yalnızca fısıltılarla bahsettiği Karanlık Düşler Şatosu olarak bilinirdi. Geceleri gökyüzü, şatonun pencerelerinden yayılan garip bir mavi ışıkla aydınlanırdı. Rivayetlere göre buradan yayılan bu ışık, lanetli bir aşkın ruhlarını çağırırdı. Ela, genç bir tarihçi olarak bu efsaneleri araştırmak için köye gelmişti. Hikayeler dikkatini çekmiş. Şatonun tarihine olan merakı onu günlerdir uyutmaz olmuştu. Ama yerel halk, onun bu heyecanını paylaşmak yerine onu uyardı. Yaşlı bir kadın, derin çizgilerle dolu yüzünü Ela'ya çevirdi ve "O şatoya girme, kızım," dedi. Orada kalan hiç kimse geri dönmedi. Ela, bu uyarıları göz ardı edecek kadar cesurdu. Şatonun sırlarını çözmek istiyordu. Ama içten içe oraya gitmekten duyduğu garip çekimi de bastıramıyordu. Sanki görünmez bir el, onu bu tehlikeli yolculuğa itiyordu. Ertesi gece, elinde bir fener ve sırt çantasında not defteriyle koyuldu.